Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mutfağımızdaki malzemelerle mantar sote yapacağım. Sebzeli mantar sote. Mantarlarımızı şöyle ayıklayalım önce. Ben mantarı şu şekilde temizliyorum. Böyle kabuğunu soyalım mantarlarımızın. Evet, mantarlarımızı soyduk. Şimdi güzelce istediğimiz ölçülerde, çok büyük olmayacak şekilde doğrayacağız. Evet, mantarlarımızı doğradık. Şimdi pişireceğimiz, sote, soteleyeceğimiz tenceremizin içerisine mantarlarımızı alalım. Hem böylelikle bütün dolapta kalmış sebzelerimiz de değerlenmiş olur. Hem de çok faydalı bir yemek olur. Şimdi sırasıyla sebzelerimizi doğrayalım. Bir tane soğanım vardı benim. Doğruyoruz soğanımızı. Bir tane pırasa vardı. Şöyle bir tane de değil, hatta yarım pırasam vardı benim. Bu pırasamı da doğrayacağım. Böyle hangi sebzeyi koyarsanız içerisine yakışır. Hem de çok faydalı bir yemek olur. Şöyle iki tane sarımsağım var. Havuç çok yakışır. Şimdi bunların da hepsini tenceremize koyacağız. Şimdi iki tane biberimiz var. Şimdi çekirdeklerini alalım. Bunu da tenceremizin içerisine alıyoruz.
Şöyle iki tek ıspanağım var. İki tutam, bir tutam yani çok az. Onu da doğrayalım. Ispanağımızı da alıyoruz tenceremize. Bir tane domatesim vardı dolapta. Bunu da tenceremize alalım. Evet, bütün sebzelerimizi tenceremizin içerisine doğradık. Bunun özelliği bütün sebzelerin böyle lezzetinin hepsinin birden harmanlanması. Bir arada çok fazla su koymayacağım içerisine. Şimdi yarım çay bardağı kadar biraz daha fazla sıvı yağ var. Sıvı yağımızı koyuyorum. Tuzunu atmıyorum. Ocağa koyuyorum. Kendi suyunu salasıya kadar mantarlar hafiften ölesiye kadar bırakacağız ocakta. Evet arkadaşlar, bakın sotemiz çok güzel bir şekilde kavruluyor. Bakın kendi suyunda. Kesinlikle içerisine su koymadık. Lezzetleri birbirine harmanlandı yani. Şimdi üzerine arzuya göre istenilen miktarlarda karabiber, zencefil, tuz atacağız. Şöyle birazcık daha yumuşadıktan sonra havuçlarımız şu an çok güzel yumuşamış. Birazcık daha şöyle birkaç dakika daha tuttuktan sonra salçalı suyunu, çok az bir miktar salçalı suyunu ilave edeceğiz. Birazcık daha şöyle yumuşasın. Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı biber salçasının üzerine bir su bardağı sıcak suyumuzu koyuyoruz. Bunu karıştıralım şöyle bir. Açalım salçamızı. Sotemizin üzerine gezdirelim şöyle. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Deneyin siz de böyle evdeki sebzelerinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Kendi buharında, kendi suyunda çok lezzetli bir şekilde pişiyor. Evet. Biraz daha şöyle piştikten sonra kısık ateşte şöyle on dakika falan. Ondan sonra sotemiz hazır.
Evet, mantar sotemiz hazır. Bakın. Çok nefis oldu. İnşallah dener, siz de beğenirsiniz. Abone olursanız çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.